Yaylan, ritimle yaylan, bizimle yaylan ki ortalık bir anda yansın. Sallan, ritimle sallan, bizimle sallan ki bedenin çalkalansın. Her barda peşimde bir hatun, adım mı lazım of yaylan nazlım. Bu zevke nasıl yürek ayansın, DJ parçamı yavaşla çalsın. Ritimlerimle kolun abasın, etekleri çalkalayan yansın yansın. Dedikse sandım olur mu durma sen de haydi yaylan. Yaylan, ritimle yaylan, bizimle yaylan ki ortalık bir anda yansın. Sallan, ritimle sallan, bizimle sallan ki bedenin çalkalansın.
Başlamış madem tempomuz haşlamış, boksları korumuz yaylanmış, herkes of olmuş sallanmış, abone ne olmuş as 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 as, kozlar elimde benim bu gece. Bas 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 bas, kalbini sökecek.
Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay, anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay, İnanmazsan gel yukarı bak dedi. Armut dalda kız balkonda sallanır vay vay. Şeker yemiş dudakları ballanır vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay. Rakıyı da şaraba katalım mı vay vay.
Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay. Rakıyı da şaraba katalım mı vay vay.
Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay İnanmazsan gel yukarı bak dedi. Armut dalda kız balkonda sallanır vay vay. Şeker yemiş dudakları ballanır vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay.